Bir bakar mısın? Ben hiç öyle şeyler yapacak birine benziyor muyum? Lütfen ya.
Hanımlar, bugüne kadar siz koşturdunuz, onlar seyretti. Ama şimdi roller değişiyor. Bakalım ev işi, alışveriş, çocuk bakımı da ne ki demeye devam edebilecekler mi? Baba Panik Yapma, hafta içi her gün ATV'de.
Bak oğlum, bak oğlum.
Yeni Philips Power Pro.
Evet arkadaşlar, bugün size hastalıklı kuşu göstereceğim. İşte hastalık kuşların böyle burnu oluyor. Ve kanatlarından biri havaya kalkıyor. Yani tam kanatları bilmiyorum ama bu burnuyla çok ilgili şeyler okudum. Yani böyle gösteriyorum size. Siz de böyle bir kuşunuz olduğunda hastalık kaptığını öğrenin siz de. İşte teşekkür ederiz. Bay bay.